Söylenecek ana tema adaletle başlamak istiyorum ben sözlerime. Çünkü bir ülkenin hukuk mekanizması, adalet mekanizmasında bir şüphe oluştuysa, siparişle dava sonuçları belirlenmeye başladıysa, o ülkenin artık ne cumhuriyetinden ne demokrasisinden bahsetmek mümkün olamaz. Ne de mülki varlık sahiplerinin bu varlıklarına sahip çıkma anlamındaki hukuksal haklarından da bahsetmek mümkün olamaz. Uzun süredir ülkemizde maalesef hukukla ilgili ciddi şaibeli sonuçları hepimiz gözlüyoruz. Bu gözlemlerimizin sonucunda da e, Sayın Milletvekilimiz Enis Berberoğlu'nun yirmi beş yılla teknik olarak henüz davası sonuçlanmadan savcının bir tutuklama talebi olmamasına rağmen değiştirilen hakimler aracılığıyla tutuklu yargılanmak üzere hapse atılması Cumhuriyet Halk Partisi'nin yargılanmasıdır ve Cumhuriyet Halk Partililerin ve iktidara, saraya muhalif olan tüm kesimlere son gözdağının en önemli unsuru olmuştur. Sayın Genel Başkanımın dediği gibi bıçak kemiğe dayandı bir noktaya geldik maalesef. Keşke bunları yaşama, yaşayan bir ülke olmasaydık. Geldiğimiz noktada adalet bir gün bu ülkenin her bireyine lazım olacaktır. Her kesimine lazım olacaktır. Bu yargı kararını verenlere de verdirenlere de adalet ve hukuk bir gün lazım olacaktır. O yüzden bir ülkenin hukuk düzenini bozmak, hukuk düzenine, adaletine ve hukukuna karşı şüphe duyacak bir toplum yaratmak, o ülkedeki huzuru, o ülkedeki güven duygusunu, o ülkedeki yaşayan tüm insanların ülkelerindeki kendilerini rahat etme duygusunu ortadan kaldırmıştır. Bir tedirginlik, bir kaos yaratmıştır. Öncelikle bu kararı kesinlikle kabul etmiyoruz. Gerek Cumhuriyet Halk Partisi olarak etmiyoruz, gerek birey olarak etmiyoruz, gerekse ülkemizin geleceği açısından kabul etmiyoruz. Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet'in temel değerlerine bağlı kalmak üzere devletin nezaket düzenini bozmamak kaydıyla bir muhalefet yapmaya özen gösterdi. Her ne kadar iktidar bu konuyu ve benzer konularda agresif bir politika gütse de Sayın Genel Başkanımızın bu denli samimi ve Nezaket kuralları içinde yaptığı muhalefeti maalesef artık bıçak kemiğe dayandığı noktasında bu çizginin dışına çıkmak durumunda kalacak bir noktaya getirdi. Buna rağmen demokrasinin gereği içinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partililer ve ülkesini seven, ülkesinde demokrasiye sahip çıkmak isteyen, hukuka sahip çıkmak isteyen, Cumhuriyet'in geleceğine sahip çıkmak isteyen tüm insanlara so-, e, yürümeye, e, ve umut, yürümenin sonucunda bir umuda davet eden bir başlangıç oldu. Ümit ediyorum bu süreç Türkiye'de bu kararları verdirenlere önemli bir sinyal olur. Türkiye'de hukukun elden gittiğini, demokrasinin çok zedelendiğini, Türkiye ve ulusal kamuoyunda Türkiye'nin bu anlamda içine düştüğü durumu tespit edilmesi ve bunları anlamaları yönünde bir e, işaret olur. E, ve e, Sayın Cumhurbaşkanı ve İktidar Partisi bu noktada geldikleri noktayı anlamaları ile e, ilgili bir karara varırlar. Türkiye'de hukuka müdahale etmekten, demokrasiye müdahale etmekten vazgeçerler. Biliyorsunuz on altı Nisan referandumunda ve öncesindeki e, hukukla ilgili bir önceki referandumda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle e, referanduma karşı hayır e, çalışması ve kampanyası yapmasının en önemli nüanslarından bir tanesi de yüksek yargı organlarına atanacak kişilerin meclis kararıyla atanmasıydı. Bunu tek kişinin eline bırakmamasıydı. Bugün geldiğimiz noktada hukukun tek bir kişinin komutasıyla yönlendirilmesinin ülkenin geleceğini karanlığa nasıl ittiğini maalesef e, görmüş durumdayız. Bugün itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm örgütleri e, bu anlamda bir çalışmaya başladı. E, bugün itibariyle on altı Haziran itibariyle e, Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Örgütü de e, bir yürüyüş planladı. İl içinde İzmir örgütümüz İzmir'den yarın saat on birde hareket edip İstanbul'a, e, Gebze'ye Sayın Genel Başkanımızla buluşacak bir yürüyüş planladı. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin seksen bir ilindeki tüm örgütleri bu anlamda bir çalışma başlattılar. Ee, burada bütün amacımız demokrasinin tekrar hayata geçmesi, demokrasinin tüm organlarıyla, tüm kanıyla, canıyla bu ülkenin e, temellerine işleyecek vaziyette geriye dönmesi, hukukun herkes için adil, herkes için adaletli olacak şekilde e, tekrar e, ülkede uygulanır hale gelmesi umudu taşımaktadır. Ve Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri ve Sayın Genel Başkanımız ve bizler çok kararlıyız. Adalet tekrar Türkiye'de adil bir şekilde çağdaş hukuk çizgileri içerisinde yerini bulana kadar bu mücadelemize de devam edeceğiz.
Aydın İl Örgütü'nün e, ne zaman programı nasıl belli mi acaba?
Aydın İl Örgütü'nün programı, bugünkü ilk programı on altı Haziran saat on yedi otuzda Zafer Meydanı'ndan Kent Meydanı'na bir yürüyüş programı var. Bundan sonra da bu programlarımız yirmi üç günlük bir Sayın Genel Başkanımızın ilk etapta hedeflediği bir program var. Bu program bu şekilde devam edecek. İl örgütlerimiz de bu anlamda yine çalışmalarımıza ve bu eylemlerimize, protestolarımıza sonuç alana kadar ve genel merkezimizin ve genel başkanımızın İstanbul hedefine ulaşana kadar biz de çalışmalarımıza devam edeceğiz.
M H P lideri Bahçeli'nin e, adaleti aramanın yeri sokaklar değildir şeklinde bir açıklaması oldu. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Adaleti e, yerler altına kalan, hukuku yerler altına alan tüm kesimleri kınadığım gibi Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın bu söylemini de kınıyorum. Ee, Sayın Bahçeli maalesef e, bir süreden beri e, bir yerlerin kumandasıyla siyaset yapmaktadır. Sayın Bahçeli bu olayın sebebi olan MİT tırları meselesindeki yaptığı açıklamalarda MİT tırlarıyla giden yardımların bölgedeki Türkmen Kürtlerine ulaştırılmadığı yönünde basına daha önce bir açıklaması var. Fakat dün kalkıp da Sayın Genel Başkanımıza yönelik sokaklarda aranması, sokağa düşmesi gibi kabul etmediğimiz ifadeler kullanmasını ben açıkça ciddiye bile almıyorum. Çünkü Sayın Bahçeli artık kendi tabanı bile ciddiye almıyor. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin deki ne Türk halkının ne de hukukta görev alan, adalet mekanizmalarında görev alan hakim ve savcılarımızın tamamını asla kastetmeden bunu söylüyorum. Çünkü bu ülkede hala Cumhuriyete ve hukuka sahip çıkan, demokrasiye sahip çıkan ve bunun için her türlü riski göze alarak devlet kademelerinde görev yapmaya devam eden, hukukun temel değerleri, evrensel değerleriyle mücadele eden hakim ve savcılarımız var. Hepsini kutluyorum. Hepsini de gönülden e, saygılarımı iletiyorum. Fakat Türkiye'de yaratılan, yaratılan kadrolarda, maalesef hukukun içindeki de kadrolarda bir takım hakim ve savcılarımız bir yerlerden talimat alarak e, ve bir yerlerin gözüne girmeye çalışarak e, maalesef hukuksal kararlar vermeye başladılar. Bir kısmı, bunların bir kısmı ben daha az FETÖ'cüyüm diye bu kararlar alıyor. Bir kısmı da ben daha Çok nerelerde olabilirim diye bir takım kararlar alarak maalesef ellerindeki dosyaların içeriklerine ve gerekçelerine bakmaksızın kendi kişisel hedefleri ve aldıkları emirler ve talimat konusu talimatlarla verilen siparişlerle maalesef mahkeme sonuçlarını belirliyorlar.
Yani
Onların bir an önce bir an önce bu e, tavırlarından vazgeçmelerini, yarın hukukun onlara da, adaletin onlara da lazım olacağını hatırlatmak istiyorum.